Seçtiğim bölüme e, yine eğer eğer
Tamam.
bu başta öğrenciler şey oluyor ya, bozulduğu zaman onu en başa asla bunu yapma lütfen bak. Burasını asla yapma lütfen.
Hoş geldin Muhammed, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bugün seninle bölümün hakkında biraz sohbet edeceğiz. Hazırsan başlayalım.
Hazırım.
Bölümün nedir?
Tıbbi Dokümantasyon ve Sekreterlik.
İstanbul Kent Üniversitesi'ni neden tercih ettin?
İstanbul Kent Üniversitesi her öğrenci gibi benim de araştırma yaptığım bir dönemde arkadaşımın şiddetle önerdiği bir okuldu. E, Mutlaka gel gör pişman olmayacaksın dediği bir okuldu. Nedenini sorduğum zaman bana akademik kadrosunun çok iyi olduğunu ve özellikle Taksim'de bulunmasını, yani merkezi bir konumda olmasını söylediği zaman ben de açıkçası bir düşündüm, yani neden olmasın dedim. Ee, gelip okulu gördüm, gerçekten beğendim. Tabii aklımda soru işaretleri vardı, yok değildi. Sonuçta gelip görmekle olacak bir iş değildi. Fakat e, şu anda bu okulda bulunduğum için de memnunum.
Seçtiğin bölüme nasıl karar verdin?
Seçtiğim bölüme e, yine her öğrenci gibi ben de e, tercih döneminde bölüm araştırmalarına başlamıştım. Daha öncesinde başlamıştım aslına bakarsan. E, başka başka bölümler düşünüyordum kendim için. Hani ben bu bölüme uygunum, bu bölüm bana uygun, e, işte severek bu işi yaparım, sıkılmadan yaparım, bir ömür bu işi yapabilirim diye düşündüğüm birçok bölüm vardı. Tıbbi dokümantasyonu açıkçası hiç duymamıştım. Fakat e, sayfalarda, Instagram'da, sosyal medyada vesaire gezerken bu bölümün çokça önerildiğini gördüm. Ben de bir merak ettim, önerenlere sordum. Onun dışında kendi yaptığım araştırmalar sonucunda bu bölümün gerçekten okunmaya değer bir bölüm olduğunu, hak ettiği değeri görmediğini fark ettim ve şu anda buradayım ve mutluyum.
Çok güzel. Bölüm mezunları nerede çalışır?
Bölüm mezunları özel hastanelerde, devlet hastanelerinde, adli tıp kurumlarında, aklınıza aslına bakarsan gelebilecek birçok alanda çalışma şansına sahipler.
Kaçıncı sınıftasın? Ne zaman mezun oluyorsun?
Şu anda ikinci sınıftayım. iki bin yirmi bir senesinde mezun oluyorum.
Kimler bu bölümü tercih etmeli?
Bu bölümü her bölümde aslında yapacağımız her işte olmamız gereken şey sorumluluk sahibi olmamızdır. Fakat bu bölümde biraz daha fazlası gerekiyor. Çünkü hastane, hasta vesaire işin içine girince bilirsiniz insanlar hastane söz konusu olduğu zaman birazcık daha daralırlar, biraz daha sıkılırlar bu konuda. Pek sabırları yoktur haliyle. Bundan ötürü daha çok sorumluluk, daha çok sabır isteyen bir bölüm. Ee, bu tarz şeylere sahip olduğunu düşünen insanların bu bölümü tercih etmesi nokta atışı olur, öyle söyleyeyim.
Verdiğin cevaplar için teşekkür ederim Muhammed.
Rica ederim.